Herkese merhaba. Bir çarşamba akşamı yine birlikteyiz. Bugün böyle eve geldim, işte dolaptan kıyafet bakıyorum ve elim sarılara gitti bir anda. Baktım işte renk seçimim, işte bir kolye sipariş etmiştim, o geldi falan, pembe kuarts bu. Tam böyle kalp hizasında olmasını istemiştim çünkü. Böyle içsel olarak gerçekten dönemin bizi hizaladığı hikayelerine ben de çekiliyormuşum yani. Bunu böyle bir dış göz yapıp kendimi izlediğimde işte bu sarılar, pembe kuartslar, işte terazi, neo tutulmalarının içine girdiğimiz, yaklaştığımız süreçler, işte haftanın içerisindeki Venüs ve Juno kavuşumları, hikaye. Tam böyle tekrar tantra derslerimin işte başladığı, işte ilişkiler sanatı konuştuğumuz falan böyle dönemler ve benim tekrar ilişkilenmeye başladığım, böyle senelerdir hani ismini duyup işte bir türlü denk gelmediğin insanların tekrar hayatına gelmesi falan. Bu tekrarlamakta fayda gördüğüm şey romantik ilişkiler değil, her manadaki ilişkilenmeden bahsediyoruz. Malum ilk önce kendimizle olan, daha sonra işte her halkadaki gerekliliklere göre sağladığımız tüm ilişkiler, yarattığımız, deneyimlediğimiz tüm ilişkilerden bahsediyorum aslında. Bunun içinde aile de var, işte arkadaşlarımız da var, romantik ilişkilerimiz de var. Kafedeki barista ile kurduğumuz ilişki de var yani ve maddeyle kurduğumuz ilişki de var tabii ki. Dolayısıyla şimdi ne yapıyoruz? Bu süreçlerin içine emin adımlarla hep birlikte girmeye başladık aslında. Ayın 20'sini not etmiştik. Elle tutulur bir şey olmadığı çok belli zaten. Böyle olacağını da biliyorduk. Fakat şu bir gerçek, gerçekten bu dönemleri bence bizi zemin olarak hazırlıyor, içsel olarak bir yere taşıyor. Daha az, kendi adıma daha az etkilenir ve müdahaleyi bıraktığımız zamanlar olarak görüyorum ben bunları. Şöyle ki artık bir şeyler için böyle kanırtmaya gerek yok. Yani hakikaten o su kaydıraklarındaki gibi hani şöyle arkaya yaslanıp hani bırakıyorsun ve su seni götürüyor ya. Onun farkındalığını daha çok hissettiriyor herkese. Sanki öyle şeyler gözlemliyorum açıkçası. Bu hafta da buna çok fazla tanıklık ettim. Öncelikle kendi hayatımda. Çünkü zaten yani malum ben bıraktım gidiyor yani. Hani tuttuğum şeyler en fazla elimi kanatan halatlar haline dönüşüyor. Ve işte o sürece karşı güven, sürece olan inanç, inanç sistemin neyse oradaki teslimiyet falan, cayır cayır kalp çakrası çalıştırıyoruz yani. Buradan da yükselen artık hakikaten ilahiyle olan bütün bağların tekrar sağlamlığını aslında deneyimlediğimiz zamanlar bunlar. Öğrettiği zamanlar çünkü. Ya bir şeye teslim olmak zorundasın yani, işte günün sonunda sırtını yaslayacak bir baban bile olmadığı zaman neye yaslıyorsun sorularını sordurtuyor bence. Hiç bu kısma girmiyorum. Daha ilişkilerden, madem bu sarıları giydim, işte kuvarsları taktım falan, birazcık daha ilişkiler konuşalım istiyorum aslında bu hafta. Şimdi bu öyle bir şey ki kaos yaratır. Bu bir gerçek. Ama yani kaostan kozmosa, işte o entropi kanunu, entropi felsefesi, işte fizikçiler ayrı konuşuyor, istatistikçiler ayrı konuşuyor, işte felsefeciler ayrı konuşuyor, Buda bile konuşuyor, işte Tao'da açtığın zaman okuyorsun falan. Herkesin aslında bu konu hakkında bir fikri var, bir inancı var, bir gözlemi var çünkü, bir yaşanılan var. Bu kanun düzensizliğin yarattığı düzeni gösteriyor aslında. Tırnak içinde düzensizliğin. Milyonlarca satır üstüne yazılan, konuşulan bir gerçeklik diyelim bu. Dolayısıyla açıp okumak gerekiyor. O kısmına girmeden ben tekrar yaratılan ilişkilerdeki kaoslardan biraz bahsedeyim istiyorum. İşte bu terazi hikayeleri bizi neye getirecek? Kaostan kastım işte istifa, boşanma, küslük, alışkanlıkların terk edilişi, maddi manevi alışkanlıkların terk edilişi. Yani belki sigarayla olan bağın olabilir, belki maddeyle olan bağın olabilir. İşte her gün yaptığın bir alışkanlığın terk edilişi olabilir. Şeker yemeyi bırakmak bile olabilir yani. Çünkü bunlar bizi biz yaptığını zannettiğimiz hikayeler ya. Fakat aslında Bize olan etkilerini gözlemlemeye hiç zaman tanımadığımız aslında bağlar, bondlar bunlar. Dolayısıyla bu bondların, bu bağların şifalanmasına aslında yardımcı olacak ve dolayısıyla ne olacak? Şimdi kendi bağımı kendim kestim, işte göbek bağımı, kordonumu kestim dediğimiz dışarıdan işte ilk etapta travmatik görünen, hani o çocuğun anneyle olan bağının kesilmesi bile bizim örnek veriyorum travma dediğimiz bir hikaye. Çünkü o ayrılık bilincini tetikliyor. Ama aslında senin orada ayrışıp tekrar birliği gözlemlemen için start T0 noktası yani o. Dolayısıyla işte o bağı aslında kendi elimizle keseceğimiz hallerin başlangıcı bu. Yani dolayısıyla bir adama, bir kadına olan bağımlılık da bunun içerisinde yaşanabilir. İşte bir sana hizmet etmeyen birlikteliğin sonu da olabilir. Sana hizmet etmeyen bir işin sonu da olabilir. Sana hizmet etmeyen bir arkadaşlığın sonu da olabilir. Hizmet etmeyenin altını da şöyle açalım isterim. Zamanında etmiş fakat sen artık yolunu tamamlamışsın ve bir yol ayrımına gelmişsin. Dolayısıyla teşekkür edip veda edeceksin kısmına geldiğimiz nokta bu. Herkes katkısını sunduktan sonra zaten ayrılıklar kaçınılmaz. Yani hiçbir şey olmazsa ölüm var. Dolayısıyla ayrılık gerçeği, herkesin başka bir formda o ilişkiye devam ediyor olması, cebine koyduklarıyla devam ediyor olması hayatın bir gerçeği yani. O yüzden hani çekişmeli boşanma değil, gerçekten tek celsede bitirilecek hikayeler diliyorum hepimize. Diğer türlü ızdırap yani. Halbuki orada gerçekten o bilançoyu çıkardığında sana olan katkılarını görüp teşekkür edip neden bırakmak istediğini de tekte bir görüp hazmedip devam etmek aslında insan olmayı deneyimleme sürecimizin tek gerçeği. Bu bir ilişki manueli bence. Ama biz neler yapıyoruz? İşte onlarca yıl bir öğretinin peşinde neden gidiyoruz? Bunları kavramadaki bir takım yöntemler var bence. İşte sözlü, yazılı falan. <laughs> Onları da başka bir zamana taşıyalım. Bu idrakları kolaylaştıran, bu idraklar sürecindeki yolumuzu kolaylaştıran, başkalarına da karşı belki bir imaj oluştururken, örnek bir form oluştururken kolaylıklar gösteren yollar, yöntemler bunlar. Sözlü ve davranışsal ifadelerimizi aslında güzelleştiren belki de yollar, yöntemler. Bazı şeylere hazmetmek gerçekten zor. Fakat kaçınılmaz sonların gezegenindeyiz ve İşte bu süreçlerin kolaylığına diliyorum aslında ve bunu yaparken de her manada destek almaya da açıyorum ben kendi adıma, kendimi açıyorum açıkçası. Her türlü desteği almaya. Bu işte bir taşın desteği de olabilir, bir rengin desteği de olabilir, bir dostun mesajı da olabilir. Annemin şefkatli kucağı da olabilir, okuduğum bir kitap olabilir, çok sevdiğim bir hocamın bir sohbeti olabilir falan falan. Ya da işte çok sevdiğin bir yemekle, o lezzetle tekrar hype'lanıp gününe devam etmek ve hizmetine devam etmek de olabilir bu. Dolayısıyla işte her an aslında bu farkındalıkla olmak gerekiyor ve ilişkilenmelerimdeki farkındalığın bu kadar yükseldiği bir süreçte hakikaten dışarıdan mucize denilebilecek şeylere şahitlik ediyorum. Yani dediğim gibi senelerdir sadece adını duyduğum insanlar şu an tekrar hayatımda. Bunlarla neler olacak hiçbir fikrim yok mesela. İş de yaparsın, ilişki de kurarsın, sadece çok güzel anları da paylaşabilirsin ya da hiçbir şey olmaz ve sadece bunun farkındalığı için hayatına bir pop-up edip tekrar geride gidebilir yani bilmiyorum. Bilmek ve bunun zihinsel egzersizini de yapmak istemiyorum ama sadece bir örnek teşkil etsin diye paylaşıyorum aslında durumu. Bir de kendi yaptığım bir şeyi paylaşacağım. Malum bu ara böyle sohbet ettiğim arkadaşlarımdan gelen bir sorunun aslında cevabı olsun. Bu çok sıklıkla gelen bir soru. Çünkü ortak ihtiyaçlara hasıl geldi. Dediğim gibi dönemin ruhu bu yani. Kokladığında gelen koku bu. Ve birilerinin işte telaşı var şu an. Yani yeni insanlar keşfetmek istiyorlar fakat bunun için hiçbir şey yapmıyorlar. Çünkü niye yeni insanlar keşfetmek istiyorlar? Çünkü tekamül ilişkiyle oluyor. Aslında bunun içsel olarak açlığını hissediyor ama doğru soruyu soramıyor gibi. Ya da gerçi sorunun doğrusu yanlışı yok. Doğru soruyu soruyor, özür dilerim. Sorusu da doğru. İhtiyacını o kadar ifade edebiliyor diyelim. İlişkilerin tekamül yöntemi olduğunu kavradıktan sonra işte o dağlara çıkıp aşramlarda meditasyon yapmanın bir alternatifi olduğunu keşfettikten sonra bu arada yani mıcırlı bir yol, öyle hızla virajı alıp oradan çıkabileceğin bir yöntem asla değil. Bence tehlikesi çok daha fazla. Bir anda yol adamın ayağının altından kayabilir yani ve hızını alamayıp o şarampole düşürebiliyor. Çünkü orada yolun hakkını vermemiş oluyorsun. Ve içsel olarak galiba ilişkilenme iştahımız aslında tekamülümüze hizmet eden bir iştah. Ve bunun için aslında kişinin aksiyonda olması gerekiyor. Yani senin kolun birine çarptığında suratına domuz gibi bakıp sadece geçmek değil, özür dileyip iyi misin deyip gerçekten bir iletişim kurmak. Gerçekten herkese günaydın demek. Bir yere girdiğinde hal hatır sormak hiç tanımadan ya da bir sinyal aldığında onun peşinden gitmek. Bunun içerisinde şakasız anlatacağım. Otomobilin arkasında gördüğün bir Instagram hesabına mesaj atmak da var. Ekstrem bir case anlatıyorum. Çünkü işte işi zaten otomobil. Bu benim kendi mesleki farkındalığım sebeple gördüğüm bir işte sinyal diyelim. Çünkü oradan hayat seni bir yere getirecek yani bu bir gerçek. Dolayısıyla ya bir dakika ben buna ne yazacağım şimdi deyip işte utanmak, sıkılmak, yorulmak, tembellik etmek böyle bir şansımız yok. Yani geleni gerçekten kabul etmek gerekiyor. İşte ne alaka deyip beğenmeyip işte hor görüp ne bileyim yargılamak falan bunlar hiçbirimizin haddine değil gerçekten. Kimse birinden daha iyi ya da birinden daha kötü değil. Yani birlikte yürünen bir yol var. İşte terazinin bize aslında dönemin ruhunun bize anlatmaya çalıştığı şey. Karşındakinle evet ayrısın ama aynısın. Yani herkes günün sonunda aynı şeyleri deneyimlemek üzere burada. Zamanları farklı olabilir, mekanları farklı olabilir ama öz gerçekten bir tane. Dolayısıyla şu an belki bir şeyler kaos olarak görünüyor olabilir hayatımızda. İşte ayrılık ve boşanma bir kaos olabilir, kavga bir kaos olabilir ama günün sonunda işte o kozmostaki birliği hissetmenin yöntemlerinden biri bunun farkındalığını hazmetmek aslında. Ve o kaosa izin vermek, Kırmadan, dökmeden, üzmeden, saygısızlık etmeden, gerçekten sevgi frekansından, işte şu kalpten yani. Çünkü buranın altından işte o hırslarla, kabalıklarla, mesela şu an <laughs> Koç dönemi, bir yandan da Cuma günü Koç dolunayı var. İnanın küfür ettim ya, özür dilerim ama bir taksiciye küfür ettim. Yani bizi ateşliyor, biraz böyle agresyon zerk ediyor hücrelerimize ama o da bir şifa, çok eminim. Bu öfkeyi doğru yere kullandığımızda bizi gerçekten böyle o boost effect verecek. Yani ateşleyecek. O ateşi doğru tencerenin altında harlarsak iyi bir yemek pişecek yani. Bunun da farkındalığı gerekiyor. Ama o taksiciye bile niye küfrettiğimi bildiğim bir noktadayım. Yani sonuçta içsel olarak hayata bir öfkem var tabii ki. Yasın getirdiği bir öfkeyle birlikte. Ama günün sonunda işte bir trafik kuralı ihlali yaptı ve ben de hiç durmadan, hiçbir şefkat göstermeden küfürümü ettim, bastım geçtim filan ama kırmamam gerektiğini bildiğim halde belki 5 saniye sonra gelen bir farkındalıkla sonra ben içsel olarak özrümü diledim. Fakat diyeceğim şu, herkes hayatımızda sadece 5 saniye var olmuyor. Dolayısıyla kırmadan dökmeden devam etmek gerekiyor. İşte o koçun ateşini yanlış yerde pişirip yemeğin altını yakmadan, lezzetli bir şey olmasına o yemeğin izin vererek ama kaosun günün sonunda yaratacağı harika sistemlere varacağımızı bilerek o şu kaosa biraz izin de vermemiz gerekiyor bence. Bir takım terk edişler olsun ki kartlar yeniden karılsın, dağıtılsın, yeni bir oyun başlasın ve yeni bağlar geliştirilsin. Bu yeni bağların getirdiği yeni deneyimler hazmedilsin. Çünkü keşif güzel şey. Gezegen gerçekten keşif ve güvenden bence besleniyor. İlişkiler keşif ve güvenden besleniyor. Dolayısıyla bu alanlar için dengeli ilişkiler yaratmak gerekiyor. Güven niyetiyle birlikte keşfetmek üzerine ilişkilenmeler diliyorum hepimize. Her manada yani Yineliyorum. Romantik ilişkilerimizde de, sosyal ilişkilerimizde de, ailemizle de, kendimizle de, kendimizi keşfetmek de buna dahil. Hala çok ezbere alışkanlıklarımız, sevdiğimizi zannettiğimiz şeylerimizin olduğuna eminim. Dolayısıyla bunların şifası için güzel bir süreç var önümüzde. Not bile aslında tutmadım, enteresan. Yani çok böyle buradan girmek istedim bu akşam. Önümüzdeki süreç biraz daha hızlı olacak. Dolayısıyla o güne dek tekrar güzel şeyler koklayalım istiyorum inşallah hep birlikte. Çok sevgiler. Görüşmek üzere.